Merhaba arkadaşlar, karşınızda türevin 5. testiyle bulunuyorum. Hemen başlıyorum testimi çözmeye. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları bu biçimde veriliyor. D bölü dx fog x ifadesinin çarpanlarından biri değildir aşağıdakilerden hangisi diye de soruyorum. Şimdi arkadaşlar şunu da bir anlaşalım. Bu fog x'in türevi demek. Bileşke fonksiyonun türevini nasıl alıyorum? Burası fgx ya. Fgx'in türevini alırken en dışarıdaki fonksiyonun türevini alıyorum. İçeridekini aynen yazıyorum. Çarpı içeridekinin türevini alıyorum. O zaman ben bunların türevlerini alayım. F türevi x nedir? Yukarıya baka baka türev alıyorum şimdi. 4 tane x küp eksi 12 tane x karedir. Yani aslında burası 4x kare parantezinde. Burada x kaldı, burada 3 kaldı. X eksi 3'tür. Buranın türevi de g türevi x de şöyledir. G türevi x eşittir 2x artı 2'dir. Yetmez, f türev gx lazım. F türev gx demek burada x yerine gx koymak demek. F türev gx de x yerine ben burada gx koyacağım. Yani 4 çarpı g'nin karesi x çarpı gx eksi 3. Gx'in ben ne olduğunu biliyorum. X kare artı 2x olduğunu biliyorum. O zaman 4 çarpı x kare artı 2x ile x çarpı x artı 2 şeklinde ayırsam x'in de karesi x artı 2'nin de karesi gelecek. Çarpı burasının da karesi. X kare artı 2x eksi 3 burası. X kare artı 2x eksi 3. Yani x artı 3 ile x eksi 1'in çarpımı gelecek. Şöyle. O zaman ben burayı yazıyorum. Burası 4 çarpı x kare çarpı x artı 2'nin karesi çarpı bu arkadaş x artı 3 ile x eksi 1'i yazayım. Sonra x g'nin türevine geçeyim. Bu f türev gx. G türev x de 2 parantezinde x artı 1. Mesela bu çarpan x eksi 1 var, x artı 1 var. Olur. Bu arkadaş x artı 2 ile x eksi 1'in çarpımı x de var. Olur. Bu arkadaş x ile x artı 1'in çarpımı x artı 1 var, x var. Olur. Bu arkadaş x ile x eksi 1'in çarpımı olur. Bu arkadaş x eksi 2 x artı 2 çarpımı x artı 2 var ama x eksi 2 yok. Olmaz. Geçtim. Geldim bir tanjant, kotanjant falan sekant türevine. Tabii ki öyle bir şey yok. Onun yerine başka bir şey uygulayacağım. 0 ile pi bölü 2 arasındaki bir teta açısı için y eşittir tan kare teta bölü 2, x eşittir sekant teta eşitlikleri veriliyor. Dy bölü dx nedir diye soruyorum. Yani bu ne demekti? Y'nin x'e göre türevi demekti. Y'nin x'e göre eşitini bulursam türevini almak kolay.
Y'nin x'e göre eşitini bulayım. Benim bildiğim bir tane özellik var. O da şu. Sekantın karesi teta eksi tanjantın karesi teta'nın, bunu herhalde trigonometri bölümünde 1-2 defa daha söylemiştim, 1 olduğunu ben biliyorum. Bu eşitlikten yararlanarak y'nin x'e göre eşitliğini bulalım. Bu arkadaş x'in karesi. Bu arkadaş 2y dikkatini çekiyorsa 2'yi karşı tarafa attım. Eşittir 1 olmalı. O zaman x kare eksi 1 eşittir 2y olmalı. O zaman y dediğimiz şey x kare eksi 1 bölü 2 olmalı. Doğru mu? Bence doğru. Şimdi türev alabilirim. Buranın türevi 2x bölü 2. Bitti. Üçüncü soruma geçtim. F polinom fonksiyon olmak üzere fx ile f türev x'i çarptığım zaman böyle bir şey eşit olduğunu gördüm. F0 0 ise f2'nin eşit olabileceği değerlerin çarpımı nedir diye soruyor. İstiyorsanız fx'e ax kare artı bx artı c deyin. Hatta c olmadığını ben biliyorum. Ax kare artı bx. Sonra f türev x'i alın. Çarpın bunları falan filan gelsin. Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar. F karenin türevini biliyorum. Fx ile f türev x'i çarptığım zaman da bu hep aklıma geliyor. İlk önce karenin türevini aldım. 2 başa geldi. Fx'e çarpmış oldum. Sonra da ne yaptım? Fx'in türevini aldım. F türev x. Bu arkadaş buna eşit. Demek ki ben burayı 2 ile çarpınca, yani 2 tane fx f türev x yapınca karşı tarafı da 2 ile çarptım. 36x küp eksi 18x kare artı 2x yapınca bu gördüğüm şeyin bunun türevi olduğunu biliyorum. O zaman bunun an türevi. Neyin türevi olduğunu bulayım. Türevi geri başa sarayım. Bunun neyin türevi olduğunu biliyorum. 4x küp olacak. X üzeri 4'ün türevi. X küp oradan geliyor sadece. O zaman buradan 4'ü çıkarttım. Bunun tepesine yapıştırdım. 9x üzeri 4'te 4 başa geldiği zaman bu çıkıyor mu? Çıkıyor. Eksi. Burada 2 başa gel, pardon 3 başa gelmiş. Burası 18 olmuş. O zaman eksi 6 tane x küp olacak. 3 başa gelince eksi 18x artı x kare olacak. Bu arkadaş artı c olacak bir de. Ama c'yi yazmayacağım tabii ki. Polinom fonksiyon diyor. Bu arkadaş f kare x. Bu arkadaşın f kare x olması beni bayağı bir şeyden kurtarıyor. Çünkü f kare x aslında şunun karesi. Burası 3x kare, burası eksi x'in karesi. Bu buna eşit. Dikkatinizi çekiyorsa 3x kare eksi x'in karesinde birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı ortada. Ne kadar güzel bir çözüm. Yani fx dediğim şey ya 3x kare eksi x'tir ya da fx dediğim şey bunun eksilisidir. X eksi 3x karedir. F2 dediğim şey buraya bakarsam 12 eksi 2'den 10'dur ya da 2 eksi 12'den eksi 10'dur. 10 da olabilir. Eksi 10 da olabilir. Çarptım, geçtim.
Px polinomu baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir polinomdur. PA ve PB'nin 2 olduğunu söylüyor. O zaman PA ile PB 0 olsa polinomdan hatırla. 0 olsaydı A ve B kök olurdu. Px şöyle olurdu. Baş katsayısı 3 çarpı x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök olurdu. Ama yanında 2 var. Artı 2'yi yapıştıracağım. P'nin türevi ne? P'nin türeviyle alakalı sorular soracak bana. P'nin türevi x eşittir. 3 zaten baş katsayı. Bu 2'nin zaten türevi. 0. Onu geçeceğim. Burasını kapattım. Buranın türevi birinci türevi çarpı ikincisi. Birinci türevi 1, ikincisi aynen yazdım. Artı ikincinin türevi çarpı birincisi şöyle. İkinci türevi zaten yok. Yeniden yazdım. P türevi x dediğimiz şey 3 çarpı 2x eksi a eksi b. Şimdi ben burada a görüyorum yukarıda. Aşağıda ne görüyorum? P'nin türevi b. 3 çarpı b koyduğum zaman yerine 2b eksi b'den burası b eksi a geldi mi? Geldi. Artı b bölü 3 çarpı a koyduğum yerine bu sefer 2a eksi a eksi b'den a eksi a geldi. A eksi b geldi. Ben buranın eksi 1 ile genişletildiğini düşünsem. Eksi a artı b bölü 3 parantezinde a eksi b geldiğini görürüm. Eksi 1 ile genişlettim burayı. Böyle geldi. Paydaları eşitledim. B eksi a eksi b birini götürür mü? Götürür. O zaman cevap eksi 1 bölü 3 müdür? Eksi 1 bölü 3'tür. Yukarıdan eksi gelecek. Aşağıdan 3 gelecek dedim ve geçtim. A bir gerçel sayı fx eşittir ax bölü x artı a fonksiyonu üzerindeki AB noktasından çizilen teğet doğrusu y ekseninin ordinatı a artı 4 olan noktada kesiyor. Yeniden söylüyorum. A'ya B noktasından çizilen teğet doğrusu y eksenini ordinatı a artı 4 olan noktada kesiyor. F fonksiyonu şöyle bir şey. Bir teğet doğrusunu çiziyorum. Teğet doğrusu böyle bir şey. Burası A'ya B noktası. Bu işte y eksenini şurada kessin. Burası da 0'a a artı 4 noktası olacak mı? Olacak. Şimdi ben bu soruyu yapmaya çalışacağım. Şimdi bu teğetin eğimini bilsem ben bir şekilde bunu yazarım. Bir kere a koyduğum zaman bu fonksiyonda b çıkacak. A koyduğum zaman fa eşittir a'nın karesi bölü 2a, yani a bölü 2 geldi mi? Geldi. Şurası a bölü 2'ymiş. O zaman ben bu teğet doğrusunun eğimini biliyor muyum? Evet biliyorum. Nasıl biliyorum? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. A bölü 2'den ya da bundan bunu çıkartalım. A artı 4'ten a bölü 2 çıkarttığım zaman a bölü 2 artı 4 oluyor.
Sıfırdan a'yı çıkarttığım zaman eksi a oluyor. Eğim bu. Bu teğet. Eğimi başka nasıl buluyorum? Bunun türevini alıyorum. A yerine koyuyorum. Yani teğet olduğu noktadaki apsisi yerine koyuyorum. F türev x nedir? Üst tarafın türevi çarpı alt taraf. Eksi alt tarafın türevi 1 çarpı üst taraf. Bölü alt tarafın karesi dedim. Sonra f türevi a'nın ne olduğunu yazdım. F türevi a dediğim şey a x'ler birbirini götürecek zaten. Yukarıda a kare kaldı. Aşağıda da a artı a'nın karesinden 4a kare geldi. Burası 1 bölü 4 çıktı mı? Çıktı. Demek ki burası 1 bölü 4. Hadi yapalım bu sorunun cevabını. İçler dışlar çarpımı eksi a eşittir. Şu ikisini çarptım. Şu ikisini çarpınca 4a bölü 2'den 2a artı 16 geldi. Buradan 3a'nın eksi 16 olduğunu, a'nın eksi 16 bölü 3 olduğunu gördüm. Bu sorunu da geçmiş oldum. Geldim 6. soruma. Bir gerçel sayıdan başka her gerçel sayı için türevlenebilir bir f fonksiyonu böyle eşitliğini sağlıyormuş. F1 eşittir 1 bölü 3 olduğuna göre fonksiyonu hangi x değeri için türevlenemez diye soruyorum. Hangi x değeri için türevlenemez acaba? Hiçbir fikrim yok. Ne kadar güzel değil mi? İki tarafın da türevini almaya kalkışsam ne olduğunu bilmiyorum. Enteresan bir şey yapmışım. Kendimi tebrik ettim. F kare burada kalsın, f kare x. X çarpı f türev x eksi fx. Sonra ben burada 1 kalsın dedim. X çarpı f türev x eksi fx bölü f kare x. Keşke ben bunu biliyor olsam. Biraz integralimsi bir soru olmuş. Burası x'in türevi. X artı c'nin türevi. Burası, yani şöyle düşünün. Altta da f kare var. Oradan da aklınıza gelir. Bölümün türevi. Hangi şeyin bölümünün türevi? Üst tarafın türevi çarpı alt taraf eksi alt tarafın türevi çarpı üst taraf bölü alt tarafın karesi değil mi? Alt tarafta fx olduğu kesin alt tarafın karesinden f kare x yazabilmem için. O zaman buraya üst tarafın türevi çarpı alt tarafı yazmam lazımdı. Fx yazmam lazımdı. Fx eksi fx şekline geldiği için ben şöyle yaptım. Eksi parantezini aldım. Eksi bir şeyin türevi olacak burası. Üst tarafın türevi çarpı alt taraf, alt tarafın türevi çarpı üst taraf. Üst tarafta x'in bulunduğunu gördüm. Burasında üst tarafta x varmış. Ben bunu da gösterdim. O zaman içler dışlar çarpımı ya da içler dışlar çarpımı değil. Bu fx'i karşı tarafa attım.
Eksi x burada kalsın. X artı c'yi bunun altına atalım. Fx böyle bir fonksiyon imiş. Şimdi yapıştırabilirim. F1 1 bölü 3'e eşitmiş. F1 dediğimiz şey ne arkadaşlar? F1 dediğimiz şey eksi 1 bölü 1 artı c. 1 bölü 3 olabilmesi için bunun bu arkadaşın eksi 4 olması lazım. Bu arkadaş eksi 4 ise x eksi 4 payda varsa 4 noktasında tanımlı değil ki nasıl türevlensin. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu şöyle tanımlanıyormuş arkadaşlar. Fx eşittir mx kare artı nx biçimindeymiş. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir g fonksiyonu için de g türevi x eşittir 0 eşitliği yalnızca iki tane pozitif x gerçel sayısı için sağlanıyormuş. O da tamam. Gof türevi x eşittir 0 eşitliğini sağlayan x gerçel sayıların toplamı 1'miş. M artı n eksi 3'müş. M çarpı n kaçmış? Bunu soruyorum ben. Şimdi şöyle yapalım. G şu arkadaş g türev fx çarpı f türev x. Bence burada bir problem yok. Bunun sıfıra eşitlenebilmesi için buradaki ifadenin ne olması lazım? Buradaki sıfıra eşitleyen iki tane pozitif gerçel sayıdan biri olması lazım. Bu iki tane pozitif gerçel sayı A ve B olsun. Yani fx eşittir A olursa sağlanır. Fx eşittir B olursa sağlanır. Ya da burası 0 olacak. O zaman f türev x 0 olursa da sağlanır. Fx'in a'ya eşit olması demek mx kare artı nx eksi a'nın 0 olması demek. A pozitif olduğu için ben buraya bir şey daha eklemek istiyorum. Eklemeden önce devam edeyim de ben. Ondan sonra eklerim. A 0 olduğu için A pozitif olduğu için kökler çarpımı negatif. Yani orada bir hata çıkabilir. Kökler toplamı burayı eşitleyen x değerleri aslında. Eksi n bölü m. Burada da aynı şey gelecek. Eksi n bölü m. Yani 5 tane burayı sıfıra eşitleyen, buradan 2 tane, buradan 2 tane, buradan bir tane, 5 tane kök gelecek. Hepsinin toplamı 1'miş. Bunları toplayacağım. Buradan ne geldi? F türev x'i şuraya yazdım. F türev x eşittir 2mx artı n geldi. Bunun da sıfıra eşit olabilmesi için eksi n bölü 2m olması lazım. Artı eksi n bölü 2m. Bunun 1 olduğunu biliyormuşum ben. Bunun 1 olduğunu biliyorsam ben. Burayı 2 ile genişlettim. Eksi 2n bölü 2m, eksi 2n bölü 2m, eksi n bölü 2m'den eksi 5n bölü 2m'nin 1 olduğunu ve eksi 5n'nin 2m'ye eşit olduğunu görmüş olurum. M'ye 5 desem N eksi 2 gelir. M'ye eksi 5 desem n artı 2 gelir. Evet, böyle olur. Ya fark etmez, her türlü m çarpı n eksi 10 gelecek. O yüzden ben bunları sileceğim. M'ye 5 diyeceğim. N'ye eksi 2 diyeceğim. Nedenini de şimdi açıklayacağım. Soruyu düzeltiyorum aslında. Eksi 10 cevap. Orayı düzeltmiş oldum. Burayı artı yapacağım. Şöyle artı olacak burası. Soruyu düzeltiyorum. Buraya da M pozitif gerçel sayı diyeceğim. Neden diyeceğim biliyor musunuz bunu? Şu yüzden diyorum. Çünkü gerçel kök gelmeli. Buradan da gerçel kök gelmeli. Buradan da gerçel kök gelmeli. Bu gerçel kökleri nasıl getiririm? Kesin gerçel. Delta'yı buradan bulamam ama ben şunu biliyorum. Kökler çarpımı pozitifse, negatifse iki tane gerçel kök vardır. Bu kesin. Bunu da ikinci dereceden denklemlerde çok söyledim. Merak eden varsa oraya gidebilir. Burada kökler çarpımı eksi a bölü m. M pozitif, a pozitif, b de pozitif. Dikkatinizi çekiyorsa bu pozitif, o yüzden yazmıştım. Eksi a bölü m kesinlikle negatif. Kökler çarpımı negatif. İki tane gerçel, iki tane gerçel kesin gelir. Bunları ben düzeltirsem hiçbir problem yok. Bu çıkacak. Geçtim testimin son sorusuna. Kemal defterinde alanı 1 santim olan mavi bir 1 santim kare olan mavi bir dikdörtgen çiziyor. Sonra bu dikdörtgenin düşey kenarını 2 santim, yatay kenarını 3 santim uzatıp yeni bir dikdörtgen elde ediyor. Yeni oluşan dikdörtgen alanının en küçük olması için Kemal'in mavi dikdörtgenin uzun kenarını kaç santim yapması gereklidir diye soruyorum. Burası x olsun, burası 1 bölü x olsun. Hangisinin uzun kenar olduğunu bilmiyorum. Ama x'i bulduğum zaman ya kendisi ya da tersi uzun kenar olacak zaten. O yüzden mesela 1 bölü 2 bulursam cevap 2 olacak falan filan. Buranın toplamı 1 bölü x artı 12. Buranın toplamı x artı 3. Bu çarpım işte yeni dikdörtgenin alanı olacak. Burası çarpı burası. Bu dikdörtgenin alanı dediğimiz şey 12x buradan geldi. 3 bölü x buradan geldi. 12x yazamadık. 3 bölü x buradan geldi. Buradan 36 geldi. Buradan 1 geldi. 37. Aha da bu oldu. Bu dikdörtgenin alanı. Şimdi ben bu dikdörtgenin alanını bulmaya çalışacağım. O da şu. Bunun en büyük olabilmesi için türevinin sıfıra eşit olması gereklidir. 12x'in türevi 12, 3 bölü x'in türevi eksi 3 bölü x kare, bilmemiz gereken şeylerden biri 1 bölü x'in türevi. 1 bölü x'in türevinin ben eksi 1 bölü x kare olduğunu bilmem gerekli. Bence bu ezber önemli.
Bunun 0 olması lazım. O zaman x karenin 1 bölü 4 olması lazım. Ki ters çevireyim, 12 olsun. 12, 12, eksi 12 0 gelsin. X'in de pozitif olması lazım. 1 bölü 2 olması şarttır dedim. X 1 bölü 2 ise 1 bölü x uzun kenarmış. 2'ymiş. Uzun kenarı soruyor bana. Dedim ve bitirdim. Hoşçakalın arkadaşlar.